Herkese merhaba, ben Çağla, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ne Okudum Ne Oldum bölümünün yeni bir konuğu var. Niko ile beraberiz, arkadaşım kendisi. Hoş geldin kanalıma.
Hoş bulduk. Ben de kanalına hoş geldim. Çok severim. Ben de sadece bunun için kanal kuracağım.
<laughs>
Kanalıma hoş geldiniz demek için.
Aynen ya, bunu söylemek.
Takip ediyoruz kanalın. Minik adımlarla büyüyor.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ve müthiş hikayemi <laughs> anlatmak üzere. Geldim, daha doğrusu sen geldin kanalımıza. Bizim kanalımıza da hoş geldin bu arada.
Evet, şu anda Niko'ların kanalı yalnız. Niko'nun çalıştığı kanaldayım şu anda. Bugün aslında birazcık bölümden ziyade Niko'nun meslek seçimindeki yolculuğundan bahsedeceğiz. Farklı bir meslek seçimi yolculuğu var çünkü. Öncelikle bize kendini tanıtır mısın? Hangi bölüm, hangi üniversiteye okudun?
Şu an yaptığım işle ilgili bölüm okumadım. Öncelikle onu söyleyeyim. Trakya Üniversitesi İşletme mezunuyum. 2003 yılında mezun oldum. Spor tabii hayatımın her zaman bir parçasıydı. 10 yıl kadar profesyonel basketbol oynadım altyapı takımlarında. Bir fiil çok yakından takip ediyordum. Birden fazla branş. Hakikaten 6 yaşından beri tenis izliyorum. Böyle bir merak diyelim. Ama bunu hiçbir zaman ileride açıkçası profesyonel bir iş olarak yapmayı düşünmedim. Böyle bir fırsat gelebileceğini çok tahmin etmiyordum. Biraz doğru zamanda doğru yerde olma hikayesi. Uzun yıllarda finansta çalıştım aslında. 2003 Haziran'ında mezun olduktan sonra 2010'a kadar neredeyse çeşitli finans kuruluşlarında çalıştım. Bir dönem Hollanda'da yaşadım. Geri döndüm, tekrar finans ve sigorta şirket sektöründe çalıştım. Oradan turizm sektörüne geçtim yine finans branşında. Bütün hikaye de orada başlıyor aslında. Çok tesadüfi ve buradan bir ilham çıkar mı bilmiyorum. Biraz benimki doğru zamanda doğru yerde olmakla alakalı bir durum. Tabii ki bazı gelen şansları değerlendirme konusu ayrı bir şey ama biraz ufak böyle şeyler de gerekiyor. Yani ben ilk spor medyasına girmemi sağlayan kişiyle Ekşi Sözlüğün basketbol maçında tanıştım 2010 yılında. Sonra benim çalıştığım ofis turizm Harbiye'deydi. Eurosport Türkiye ofisiyle karşı karşıyaydı. Ben de işte oraya yemeklere gide gele Eurosport'un genel müdürü Bağış Erten'le tanıştım. O da beni sevdi. Sonra 2013'te bir fırsat oldu. Kadir Has Spor İletişim Sertifika Programı her Kasım'da açılır, Mayıs'a kadar sürer. O da bir böyle asistanlık, bir koordinatörlük gibi bir pozisyondan bahsetti. Spora ilgilisin, meraklısın dedi. Böyle bir şans var, bana da buralarda yardımcı olacak birine ihtiyacım var dedi. Ve ben o dönemki finans işimden vesaire ayrıldım. Biraz da risk aldım. Fena da kazancım olmayan bir işi bıraktım. İşte ailemin yanına geri döndüm vesaire. Daha düşük ücretlerle biraz idealist bir yola girmiş oldum. Kadir Has'ta 2 yıl boyunca çalıştım. Orada tabii çok değerli eğitimciler geliyordu. Kaan Kural, Mehmet Demirkol vesaire.
Kadir Has'ta çalıştın mı, eğitim mi aldın?
Tabii ya ilk sene sertifika programını aldım. Bir yandan da asistanlık yaptım. İkinci senede yine orada asistanlık görevimi devam ettirdim. Oradan tabii bir network'üm oldu. Ondan sonra Bağış abiyle Banu ablanın NTV Spor'daki programlarına dışarıdan editoryal ve prodüktöriyel destek vermeye başladım. Böylelikle ilk adımı atmış oldum. Dediğim gibi biraz şans, biraz da gelen fırsatları değerlendirme.
Bu senin çocukluk hayalin miydi?
Evet, aslında çocukluk hayalimden ziyade böyle hep bana yakıştırılırdı o. Çünkü ilkokulda da sürekli notlar tutardım. Takımların ilk 11'lerini böyle her maçtan önce kendi özel spikerler şimdi hazırlanıyor notlara. Öyle özel notlarım vardı. Gerçekten çok fazla spor izliyordum. Çok fazla <laughs> sporcu ismi biliyordum, ezberliyordum vesaire ve şimdiki gibi olanaklarımız yok. Şimdi hakikaten 12-13 yaşında çocuklar canavar gibi bir NBA takımının bütün 12 kişilik kadrosunu sayabiliyor.
Evet.
Liverpool'un ilk 11'ini ezberden sayabiliyor. Ama o dönem işler biraz daha çetrefilliydi. İnternet yoktu, televizyona Kitle iletişim araçlarına ulaşımımız bu kadar kolay olmuyordu. Ben böyle gazetelerden, küpürlerden kopararak ki hala birçoğunu saklarım. 80'lerin sonu 90'ların başındaki gazete küpürlerini vesaire. Bana onu yakıştırıyorlardı. Benim ileride bununla ilgili bir iş yapacağımı söylüyordu insanlar. Ama Türkiye gerçeklerinde her zaman istediğiniz gibi olmuyor. Bir süre sonra o idealizm çok mümkün de olmuyor açıkçası. Rafa kaldırmıştım açıkçası. Ondan sonra böyle bir şans gelmesi biraz hayatın bana küçük bir sürprizi oldu.
Çalışırken mi peki o eğitimi aldın?
Komple bıraktım.
Komple bıraktın.
Tabii hafta sonu yaşlıydım.
Kaç yaşındaydın?
30, tam 30 yaşındaydım. 2013, tabii 2013 yılında oluyor bunlar.
Gerçekten mi? Bir dakika şu anda <laughs> ben şu an şok oldum.
Evet.
Bir dakika bana da şey ilham oluyor ama 30 yaşında mı bıraktın?
Tabii riskli bir karar.
İnanılmaz riskli bir karar.
2013 Haziran'ında finans işinden ayrıldım ve 2013 Ağustos'unda bu macera başladı.
İyi bir şirketti sanırım. Bilindik bir şirketti.
Evet, Harbiye'de uzun yıllardır turizm alanında hizmet veren bir şirkette çalışıyordum. Yani iyi bir kazancı vardı. Rahat bir işti aslında. Hafta içi 9-5, hafta sonu olmayan falan böyle. O riski aldım. Ailem de destek verdi.
Evet.
Etrafındaki insanlar da destek verdi. Böylece atılmış oldum. İyi de olmuş açıkçası. Yani bir gün Banu Yelkovanlar programlarını hazırlarken bize yemek yiyorduk.
Hmm.
Ben de aa şöyle olur mu böyle olur mu dedim. Sonra bir baktı ikisi de bana. Sen her hafta gel o zaman yardıma programları hazırlarken dedi. Öyle haftada 2-3 kere NTV Spor'a gitmeye başladım. Programın hazırlık, prodüktörlük, editörlük aşamalarında. Orada insanlarla bir iletişime giriyorsun doğal olarak. Ondan sonra da 2015'te NTV Spor'da prodüktör ihtiyacı olduğunda da böyle bir teklif geldi. Daha sonra Özgür Buzbaş'la orada beraber çalıştıktan sonra o tivibu Spor'a geldi.
Evet.
TV Spor'dan da yeni bir yapılanma olacaktı. Şampiyonlar Ligi'nin ve Avrupa Ligi'nin yayın haklarını almıştık. O da böyle bir kendince bir ekip kurmak istiyordu burada. NTV Spor'dan tanıdığı, bildiği, güvendiği bazı insanlara, ben, Sinem Ökten, Kerem Gürel, burada yeni bir başlangıç yaptık.
Kapandığı zaman değil mi bu NTV Spor?
Yok, kapanmadan önce.
Kapanmadan önce.
NTV Spor kapanmadan önce ama TV Spor yeni bir atılım yapmak istiyordu. Yeni bir şekilde yoluna devam etmek istiyordu.
Hı hı.
Ve öyle bir ekiple yapmak istediler. Biz de o ekibin içinde olan şanslı insanlardan biri olduk açıkçası.
Hı hı. Şey demediler mi peki sana? Hani yaşın geç, 30 yaş. Çünkü benim hep karşılaştığım şeylerde medya sektöründe belli bir yaşta hani buraya girmelisin. Aa 30 ya da 28, 27 geç kalmışsın genelde derler. Çünkü stajı var bunun, hani bir ilerleme aşaması var. Sen staj yapmış mıydın?
Eurosport kısmı olarak gördüm stajımı.
O Hı hı.
Biraz bir alaylı durumu var ya, spora hakimiyet şurada esas, hani bunu bir okulla öğretebileceğim bir şey değil. Benim 5-6 yaşından beri izlediğim, takip ettiğim, sahip olduğum o bilgi birikimi alabileceğim bir şey yok. Bu yaş aslında avantaj olarak da dönebiliyor. Benim tesadüfen ileride bu sektörde kullanacağımı tahmin etmediğim bilgi birikimim bir şekilde benim işime yaramış oldu arkaya dönük olarak. Sabah 8'de girer, gece 12'de çıkardım. Kendi işim biterdi. Bir giderdim prodüktörle kafa yorardım. Giderdim yönetmenle, giderdim kurgucuyla. Oralarda biraz kendimden verdim tabii ki. Yani ekstra fedakarlıklar yaptım.
Hı hı hı.
Bir yıl vermiştim kendime. Bir yıl sonunda belli bir maddi kazanç seviyesine ulaşamazsam finansa geri dönme her zaman cebimdeydi. Yaş çok şey değil. Eğer birikimsel durumlarına güveniyorsa insanlar, 30 oldum.
Hı. Farklı bir sektör.
Ben de bazen diyorum, şey diyorum mesela, ya 30 değil de 23'te aynı imkanları yakalasaydım şimdi çok başka olur ama yani Bu tabii bunu kestirmek çok mümkün değil.
Sence bu mesleğin zorlukları neler yaşadığın?
En belirgin zorluğu hafta sonu, tatil, bayram, yılbaşı gibi herkesin <laughs> ailesiyle beraber vakit geçirdiği dönemlerde ben herhalde boş geçirdiğim bayram yok. 7 yıl oldu bu sektörde. Bir o açıdan zor oluyor. Bir de bugün mesela geldim ben 2'de başlayacak, gece 12'de çıkacağım. Hani mesai saatlerinin normal bir insan düzlemine göre şey olması ve sosyalleşmede bazı sıkıntılar sebebiyet vermesi. Benim mesela hoşuma gidiyor bu mesai saatleri. Bir gün evet sabah 6'da kalkıyorum ama ertesi günde 4'te başlıyor mesai ve 12'ye 1'e kadar uyuyabiliyorum ve aynen her kendi işine o düzeni sağlayabiliyor.
Her gün aynı değil. Bir rutin de değil baktığında bence.
Tabii canım, bir rutin değil. Ya kendi işinde bir rutini var ama o rutini seviyorsun. Bir de şey güzel tabii. Yani böyle görüşme, ekme vesaire bayağı yayınım çıktı.
<laughs>
Gelemiyorum kusura bakmayın. Bilmiyorum sana hiç yaptım bugüne kadar ama bazen arkadaşlarıma böyle küçük yalanlar atıyorum bunu söyleyeyim.
Yok, hiç yapmadın. Vallahi hiç yapmadın.
Yok sana yapmadım ama ya kusura bakmayın.
<laughs> Ama ben de devamlı sormuyorum sana bir şey.
Böyle gitmek istemediğim bir yere şey yapıyorum. Yayınım çıktı gelemiyorum ya da işte bir nöbetçiyim kalamıyorum ya da son dakika bir şey oldu. Geçen sene tam çıkacağım. Hakikaten bir planım vardı.
Hı.
Maradona öldü. 2-3 saat daha kalmak zorunda kaldım burada böyle.
O çok kötü bir şey yalnız ya. Çıkacağım ben ya.
Yani özel sektörde de finansta da başka sektörde çok fazla mesai, ajans, reklam yani daha ağır şartları var.
Gerçi evet, mesai var.
Yani burası kurumsal bir yapı. Çok ekstra son dakika golleri yemiyoruz ama bayram, yılbaşı bu gibi şeylerde biraz çalışıyor olmak hafif hüzünlendirmiyor değil yani.
Evet.
Ama bu da çok zorluk diyebileceğimiz bir şey değil.
Peki bu mesleğin en çok böyle merak edilen şeylerden biridir bu. Ortalama maaşları ne kadar alıyor? Mesela herkes ekrana çıkıyor, tamam. Ben şey duymuştum. Güzel bir spiker.
Hı hı.
Duydum, isim vermeyeceğim. Onun mesela asgari ücrete çalıştığını duydum. Çok iyi bir kurumda.
Yani şimdi tam net bir rakam vermeyeceğim ama eskiye oranla ücretlerin düştüğü bir gerçek. Çok fazla spora ilgi duyduğunu düşünen, bunu yapmak isteyen çok fazla genç sayıda insan var. Bu insanların bir kısmı çeşitli maddi kaygıları olmadan 23-24 yaşında bir aile geçindirme derdi olmayan, ailesiyle yaşayan, kira ödemeyen vesaire idealist olduğunu düşünen genç arkadaşlar, çok yetkili ve bilgili çok arkadaşlar var. Tenzih ediyorum. Başka bir şey bu ama birden iş gücü artınca, arz artınca işverenlerin de havuzu çoğaldı ve o maaşlar biraz daha düştü. Özellikle internet ortamında ya da alt hiyerarşide editör, prodüktör olarak çalışan insanların maaşının çok doyurucu olmadığını ben biliyorum. Biraz ekran önü fark ediyor doğal olarak ama ben burada bir tek ekran önü işim yok mesela. Ben bu sektöre prodüktör, editör olarak başladım. Hala 7. yılımda ekrana haftada 10-12 saat çıkıyor olmama rağmen prodüktörlük ve editörlük görevlerimi de yapıyorum.
Hı hı.
Bugün mesela yayınım var ama dün yayınım yoktu. 8 saat mesai yaptım akşam. Reji yaptım, grafik hazırladım, haber yazdım.
Hmm. Yani şey, ben spikerim, ben sunucuyum, gideceğim evime demiyorsun zaten.
Biraz yani yok, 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 yok. Yani artık o nokta o kadar çok çalışan barındırma şansı kimsenin yok bu ekonomik durumlarda.
Hı hı.
Maç anlatan arkadaş spikerlik de yapıyor, muhabirlik de yapıyor, röportaja da gidiyor, geliyor burada haber de yazıyor. Yani birden fazla iş yapabilen insanların biraz öne çıkacağı bir durum var. Oradan en önemli tavsiyem o.
Hı hı.
Ben sadece maç anlatırım, ben sadece haber yazarıma çok kanalize olmayın. Yeni bir arkadaş başladı yanımızda, Rezzan. Editör olarak gelmişti ama mesela şimdi bu programı çektiğimiz gün akşam Fenerbahçe maçı var. Akşam oraya muhabirlik yapmaya gidecek mesela.
İzin saatinde gidecek. Normalde bugün 5'te işi bitiyor. Akşam bir de gidecek 10'a kadar orada. Bu kendinden bir fedakarlıktır ama biraz böyle böyle hayatta kalınabiliyor anca. O zaman istenilen ücret seviyelerine gelinebiliyor. Editör olarak, prodüktör olarak ulusal kanal seviyesinde çalışan biri 4-5 bin lira gibi paralarla bu işe başladığını az çok tahmin edebiliyorum.
Ondan daha düşük bile olabilir hatta.
Ondan daha düşük de olabilir. Her kanalın, kuruluşun kendine göre farklı bir ücret politikası var. Ekstrem bir ekonomik durumdan da geçtiğimizi söylemek lazım. Ama ekran önünden de 7-8 binden başladığını tahmin ediyorum. Geçmişe göre bu açıdan bir de bir gerileme var açıkçası. Çünkü ekrana çıkmak isteyen sayısı arttı ama ekran sayısı azalıyor.
Azalıyor.
İnanılmaz böyle bir <laughs> şöhret ve para getiren bir iş değil bu.
Programa nasıl hazırlanıyorsun?
Bugün mesela programım var. 2 saat Avrupa futbolu konuşuyoruz partnerimle birlikte. İngiltere, Bundesliga, Premier Lig. 5 gün geliyorum buraya. Haber yazdığım için sürekli genel olarak hakimim. Bir gün önce tüm içeriksel işlerini hazırlıyorum programın. Grafik, video, fotoğraf, demeç vesaire. Oradaki kullanacağım materyalleri bir akşam önceden hazırlarım genelde. Bütün hafta biriktiririm zaten çeşitli sosyal medya kanallarını vesaire böyle takip ettiğim app'ler vesaire var. Benim için daha kolaylaştıran bu tarz şeyleri. Akışımı hazırlarım sabah. Partnerimle 2-3 saat önce bir toplantı yaparız. O şekilde çıkıyorum.
İyi ki bu işi yapıyorum dediğin anlar oldu mu?
Evet, 2015'te yeni yeni artık 2 yıllık sayılırdım ama San Antonio Spurs Türkiye'ye gelmişti Fenerbahçe ile maç yapmak için. Orada Tim Duncan'la ve Gregg Popovich'le röportaj yapıp mikrofon uzattığımda, Ginobili ile tanıştığımda, Federer'le tanıştığımda, Kaan Kural'la ilk yayınımı yaptığımda gerçekten benim için çok özel, eşsiz anlardı onlar. Şimdi Nihat Kahveci 2008'de Çek Cumhuriyeti yıkan gol. 3 yıldır iş arkadaşıyım mesela, anlıyor musun? Keyifli beraber maç izliyoruz 3 yıldır yukarıda. Senin çocukluk kahramanlarına şu an o pozisyonda olabilmek mesleğin bize sağladığı ufak tefek bazı avantajlar ve her seferinde bunları bazen kendime hatırlatıp sürekli motivasyonumu yüksek tutuyorum.
Değil mi? Tavsiye olarak ne verirsin yeni başlayan, mezun olanlar ya da üniversiteye gidenler için?
Birinci tavsiye kolay sıyrılmak için, yani futbol, basketbol dışında niş, ya bununla kim ilgilenir diyen alanlarda gerçekten uzmanlaşın. Bu ilk tavsiyem. Ben mesela tenise olan merakım ilk ekrana çıkmam tenis programı sayesindedir. Sonra oradan ekranda fena olmadığım ortaya çıkınca basketbol, futbolla ilgili programlar yapmaya başladım. O benim farkım oldu. Böyle bir fark yaratacak bir alanla ya da futbolun daha niş bir alanıyla ilgilenin, özel bir uzmanlığınız olsun yani. Tıptaki uzmanlıktan yola çıkarak bunu tavsiye ederim. İkincisi, İngilizceyi artık bir yabancı dil olarak kabul etmeyin. Onu biliyorum demeyin. Mümkünse ikinci, özellikle spor alanında Almanca olabiliyorsa ve Latin dilleri, İspanya, İtalya, bu diller hani spor yazınında çok önemli şeyler. Olabiliyorsa Fransızca ama bir noktadan sonra onu öğrenmesi zor olabiliyor.
Çok zor.
Bu ikisi olduktan sonra, merak olduktan sonra, çalışma etiği olduktan sonra bunlar sizi ilk başta hemen hızlıca ayıracak özellikler açıkçası.
Staj olayı mesela.
Staj kurumlar şimdi yazın vesaire iletişim mezunu öğrencileri stajyer olarak alıyorlar.
Sonuçta nasıl girecekler?
Benim NTV Spor'da da yani bütün yaz böyle her ay yoğun bir sirkülasyon olurdu. Oradan kariyerine mesela Sinem Ökten öyledir. Şu an A Spor'da çalışıyor.
Stajyer olarak gelmişti NTV Spor'a. Hatta benim de ilk orada çalışmaya başladığım dönemlerde. Bunları takip edecekler ama bu konuda dikkatli olmaları gerekiyor. Bazen stajyer adı altında resmen tam zamanlı çalıştırılan ve emekleri sömürülen insanlar da görüyoruz. Bu ayrımları iyi yapmaları gerekiyor.
Hı hı.
Haklarını iyi takip etmeleri gerekiyor.
Teşekkür ediyorum katıldığın için programıma.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs> Ne demek.
Sohbetimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.